Bu benim için derlenmiş. 2-0 mı? Helal lan. Oha! Yalnız var ya o çocuğa gelseymiş. Harbiden kalıcı hasar bırakırmış bak net söylüyorum. Öldürebilir bile yani. Uy bir de kafayı eğmiş direkt. Abla gülüyorsun Vur, ama. Vurmaya gelmiş galiba. E, direkt vurmaya gelmiş ya. Çocuğun dünyadan haberi yok. <Gülüyor> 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 ne oldu? <laughs> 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 Kordisepsi bak balal oynuyor ya. <laughs> <laughs> İhtar atmış, telif atmamış. Nasıl ya? Çekmezse kanal kapanacak mesaj attım beni falan engelledi. Oğlum ne yapıyorsun? Lamacun neydi kanalın adı? Leblebi Leblebi. Leblebi. <laughs> oğlum hayatımız hayatını mı karartacaksın bizim ekibin nasıl satayım sen ne yapıyorsun ya? Al iddiarını geri manyak mısın nesin oğlum? Agresif yaparım. Agresife geçer bak. Agresife geçerim bak. <laughs> Yapma öyle şeyler. Yok. Yüpe agresife geçebilir. Hayır o ben ben hayır ben, ben agresife gideceğim diye sormuştu o galiba. Kamerayı sağ köşeye al. Aa kamerayı unuttuk. Ha abonelikten falan çıkmayın oğlum. Dur adamın haberi yoktur ya belki. Sakin amına koyayım hemen. Abonelikten çıkalım. Dur bir adam duysa beni zaten çözer yapar. Linçlemeyin, niye linçliyorsunuz? Oğlum, ya, neden toksikliyorsunuz? Pi, pi, pimi çekilmiş bomba gibi hepsi ya, yani. Yapmayın oğlum, çocuğun haberi yoktur ya. Ne güzel içerik yapıyor adam. Böyle şeyleri ciddi almayın hemen. Dayı iyi karıştırıyor. Sen karıştırırken çocuğu unuttun ya. <laughs> Tombala çekiyor. Dayı tombaladayken çocuğu unutmuş. Güzel müdahale. Güzel müdahale. <gülüyor> <gülüyor> Son bakışı görüyor musun bak? Nasıl sikeyim? Çarpacak mı bakışı? <laughs> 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 bak bak şu hala bakıyor. Ki. Adamın suratına odaklan. <laughs> ya raydik bakışı bak. Evet evet abi o tam o bakış. Adamın gözleri yuvasından çıkmış oğlum. Video bozuldu. Oy! Az önce bir boy. you're looking. Millet de alkışlıyor. <laughs> o korkudan <ne> o. <laughs> Helal olsun. Adam skinle bile değil amına koyayım. Döndü vurdu devam ediyor. Ha yok sağa çek. O baba refleksleri. Affı yok. Bak bir saniyelik iş görüyor musun? Çocuğu niye komedinin üstünde bezliyor bu abi? Oğlum Hayır, orası, orası şey, şey yani... yok bebek şey değil de ona çevirmiş yani. Zaten ger normalde o işçi olanlar da öyle yüksek. Yüksekte yerde yapması daha mantıklı değil mi? Yok, ama? normalde o böyle işte bunun kadar değil de böyle bir 10 santim, 20 santim daha kısasıdır. Set, çocuk bez değiştirme alanı, hatta yatak olur o bir şeyler olur böyle. Umursamadı dayı bu arada, <laughs> devam. Sen de biliyorsun oğlum, işte bazen kuruyoruz ayeller. Bagabey. Bagabey abi. Oy. Yapma abla. Ezdi bence bu arada göstermiyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Gal galiba ezdi. <laughs> Oha çocuğa bak. Oy. <laughs> Oha. Anne mi telay bir şey de olmazmış bu arada orada. Ama adamın atlaması seri. Adam voleybolcu ya. Nereden tanıdın Fulya abla? Top altı refleksi. Abi sen oradan yetişemezsin o çocuk düşerse ya. Oy helal lan. İşte Türkiye'de olsa abi düşmedi diye biri kendisi vurdu ona salak <laughs> salak hareketler yapmadı. Bu videonun sesi mi gitti ben mi kapattım? Belki telif yemiştir abi. Ya bunlar da bir şey yok ya. Onları günde biz bunu 10 defa yaşıyoruz gün içinde lan. <laughs> Özellikle 61 plakada değil mi? Evet. O siktir herif. Oha hiçbirine değmedi lan herif. Ya da görmüyoruz değdirdi ona. Hız, çeviklik, zeka hepsi bu şoförde var. Videoyu daha burada beklet daha 10 dakika daha beklet. Video çatır çatır teliflenmiş. Selamun aleyküm. Aleyküm Saatler olsun kardeşim. Saatler olsun. Eyvallah. Aaa. <laughs> boğazında kaldı lan. Ah canım benim be. Aa. Oh. Tamam tamam çıktı o çıktı. Neyi? Oğlum neyi? Diğerleri de yere düşeni yiyor amına koyayım. Oy yıkayamam ya. Mazluma döndü bir an. <laughs> ne korkmuştur var ya sahibi. o şeyi hatırlıyorum tayinde de böyle boğazına bir şey takıldığında ya da ne bileyim bir garip garip davranışlar sergilediğinde köpek sahipleri bilir. Hemen böyle yüreğine gelir şey heyecanı korkusu. Bu nasıl bir araba peki? Bok gibi videoymuş Klaf bu arada.